Merhaba sevgili Neocast dinleyicileri, ben Neo. Bugün sizlerle özellikle evli ve çocuklu ailelerin birazcık hayatlarına yakından bakacağız. Bekar arkadaşlar içerisinde de bazen soranlar oluyor benim arkadaş çevremde vesaire. Abi bunca şeyin içerisinde hala oyun oynamaya nasıl vakit ayırıyorsun diye. Çocuk olduktan sonra neler değişiyor? Bu tüm bu soruların cevaplarına kendi deneyimlerim ve işte gözlemlerim dışında biraz değinmek istiyorum. Aslında bu bölümü hazırlarken birazcık kendi yaşam hikayemi size anlatacağım. İşte bekarlık sultanlık mı ya da değil mi? Hangisi daha iyi? Bu tarz tartışmalara da gireceğiz biraz. Benim hikayemde bekar yaşamdan evli yaşama, oradan da çocuklu düzene geçişi ve tüm bu süreç içinde oyun oynamanın nasıl bir yer edindiğini anlatmaya çalışacağım size. Umarım sizler için de keyifli ve bilgilendirici olur. Pek çoğunuz beni belki de diğer podcast bölümlerinden biliyordur. Ben uzun zamandır oyun dünyasının içerisindeyim. Sadece oynamayı değil, oyunları derinlemesine konuşmayı da çok seviyorum. Çevremdeki birçok insan evlilik ve oyun ilişkisine dair acaba eskisi gibi vakit bulabilir miyim? Ya da bekarlar işte eşim oyun sevmezse ne yaparım gibi kaygılar taşıyorlar. Ben de tam o kaygıların hem yaşamış hem de bu meseleyi çözmüş biri olarak gün yüzüne çıkarmak istedim. Önce biraz eşimle nasıl tanıştığımdan bahsedeyim. Biz aynı iş yerinde çalışıyorduk eşimle. Ee, orada tanıştık. İşte sevgiliydi, nişanlıydı, evlilik yoluna girdik daha sonrasında. Ortak hobilerimizden biri de bilgisayar oyunları oynamaktı. Aslında önceleri sadece benim hobimdi. Sonra da eşimi bu işe bulaştırdım, bu belaya. E, sonradan ortak hobimiz oldu bizim. Biz ayrı evlerde yaşarken bile çokça vakit e, çevrim içi oyunlar oynadık. Yani sevgiliyken, nişanlıyken. Tabii bazen günün yorgunluğunu atmak için kendi başına oynadığım oyunlar da olurdu. Sürekli de beraber oynamazdık. Eşim keza aynı şekilde onun da kendi sevdiği seriler olurdu, oyunlar olurdu, onları oynardı. Ama en büyük hayalimiz şuydu. De- diyorduk ki bir gün aynı evde yaşarsak yan yana bilgisayarımızda, konsolumuzda ya da işte koltuğumuzda beraber bir şeyler oynayacağız. İşte birçok kişi bekarken oyun oynamak ne güzel, kimseye hesap vermiyorsun, evlenince hayat duracak gibi cümleler kurar. Eğer eşiniz de e, sizin gibi kafa dengi birisi ise, en azından sizin hobilerinize saygı duyan birisi ise aslında daha özgür bir hayat yaşıyorsunuz. Yani aile evinden yaşadığınızdan. İşte tam tersi oldu. Yani dediğim gibi ilişki içinde ortak bir oyun zevki geliştirdik. Çünkü insan evlenince Zaman yönetiminin yanı sıra ilgi alanlarını da bir yerde ortak paydada buluşturmak istiyor. İşte bu noktada eşinizin de oyunlara ilgi duyması dediğim gibi ya da en azından saygı göstermesi büyük önem taşıyor. Düğün sonrasında beklenmedik bir şekilde patlak veren Covid on dokuz pandemisi ve kapanma dönemiyle birlikte aslında bir nevi kendi hayalimize kavuştuk. Uzun süre evde kalmaya mecburduk ve bu mecburiyeti biz oyunlarla tatlandırdık. Bizim için de farklı bir deneyim oldu. Onca sıkıntı ve paniğin içerisinde bizim için bir kaçış oldu. Biz evlendik. Düğünden dört ay kadar sonra bu malum kapanmalar başladı. Yani pek çok insanın günlük hayatı sekteye uğradı. Biz de farklı şekilde etkilendik. Yani şans veya şanssızlık mı dersiniz artık. En azından işsiz kalmadık çünkü eşim öğretmen, işte ben çalışıyorum. En azından online olarak işlerimizi yürütebildik. Yani ama bir yönüyle şanslıydık çünkü evde beraber daha çok vakit geçirmek, keşke aynı evde oyun oynasak hayalimizi daha böyle pratikte daha iyi geçirmemize, yani bu hayal kavuşmamıza neden oldu. Çünkü biz yine de oyun oynuyorduk ama bu kadar çok vakit ayıramıyorduk yine de. O sıralar benim elimde yedi yüz elli Ti ekran kartlı bir P C vardı. Biliyorum günümüzün teknolojisine kıyasla bir hayli eski kalıyor ama öyle bin seksen p'de oyunları zar zor da olsa çalıştırabiliyordum. Eşim de kendi dizüstü bilgisayarını kullanıyordu. İşte o iki sistemle pandemi sürecinde uzun saatler co-op ve bazı online oyunlar oynadık. Böyle çok güzel maceralara yelken açtık. Mesela ne oynadık? Valheim'ı çok uzun süre oynadık. Pandemi döneminin benim için böyle en şey oyunu buydu. Eşimle yan yana ekranlarda bu Viking temalı hayatta kalma oyununa resmen gömüldük. Hayatta kalma unsurları, işte base building mekaniği, boss savaşları hepsi bizim için çok güzel alanlara neden oldu. Heyecan dolu oldu. Sonuçta ikimiz de aynı serverda, aynı haritada ilerledik. Ee, Valheim'ı bilenler bilir, işte öldüğün zaman eşyaların orada kalır mesela. Ee, senin için birisinin gidip onları alması daha kolay. Donanımlı birisinin. Hep eşim öldüğünde onun eşyalarını almaya giderken ben de ölürdüm ve ikimiz en sonunda eşyasız bir şekilde kalırdık. Biraz da zor bir oyundu. Her neyse. Çok güzel bir kale inşa ettik. Bossları kestik. Dünyasını keşfettik. Hatta bugün bile bazen nostalji olsun diye o eski haritamıza ara sıra girip o kaleye bir göz gezdiriyoruz. Şu an tabii çok ilerlemiş yani oyun ve güncellenmiş bir oyun. Böyle bir sürü yeni içerik eklenmiş. Haritalar, harita demeyeyim de iklimler eklenmiş. Ama ilk oynadığımız zaman gerçekten paha biçilemez bir deneyimdi bizim için. Daha sonra düşündük. Oyundan tabii bir süre sonra içeriği tükettikten sonra sıkıldık. Ee, Co-op birkaç oyun oynamıştık. Ee, mesela Lego serisinin birkaç oyununu bitirdik. Onlar split screen oynanabiliyor, yani aynı ekranda. İki kişi bölünmüş ekranda oynanabiliyor.
Ee, ne oynadık? Mesela Lego serisinin e, Yüzüklerin Efendisi oyunlarını ve e, Hobbit, Harry Potter oyunlarını oynadık. It Takes Two oynadık. Zaten bunu oynamayı dövüyorlar herhalde dedik. <laughs> İyi ki de oynamışız. Ee, oynadığımız, beraber oynadığımız en iyi oyunlardan biriydi bizim için. Şimdi yeni oyun çıkıyor herhalde, e, Split Fiction diye. Bunu da oynayacağız muhtemelen. Ben çünkü fragmanlarını da izledim. Çok güzel gözüküyor. Daha sonra Stardew Valley oynadık. Bu bir çiftçilik oyunu. Bunu da uzun süre oynadık. Bu da çok tatlı bir oyun. Müzikleri vesaire. Bir kişinin elinden çıkmış olması mükemmel gerçekten. Harika bir deneyimdi. Yani bir kişinin böyle kapsamlı bir oyun yapabiliyor olması bazı büyük firmaları da düşündürmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii her zaman birlikte oyun oynamadık. Ara sıra işte hadi sen kendi oyununu oyna, ben kendi oyunumla takılacağım dediğimiz anlar oldu. Mesela eşim Far Cry serisini o zaman beşinci oyununa kadar oynamıştı. beş mesela yeni ne zaman çıkmıştı? Tabii yani son pandemi bittikten sonra vesaire oynamaya devam etmişti. Sonra Skyrim oynadı o. R P G'ye merak saldı. Hemen arkasından Witcher'ın ikinci ve üçüncü oyununu zevkle oynadı, bitirdi. Ben o dönemde bayağı bir oyun oynadım. Şimdi saysam çok uzun sürecek. Yalan söyleyeyim yani dışarıdaki şartlar göz önüne alındığında bu kaçış bizim için bir nevi terapi olmuştu. Bir nevi demeyeyim, hatta terapi olmuştu direkt. Her neyse, özellikle evliliğimizin ilk döneminde işte bekarlık sultanlık mı diye soranlara işte elinizde oyunlara meraklı, kafa dengi bir eş varsa ve bekarlığı aramanıza pek gerek kalmıyor. Evlenince sorumluluklar artıyor. Bu yadsınamaz bir gerçek. Siz bütün bu oyun e, oynama e, vaktinizi önce sorumluluklarınızı yerine getirdikten sonra yapıyorsunuz. Yani artık e, öncelikleriniz sıralamada yer değiştiriyor. Ama ilgi alanınızın en azından ortak olmasa bile sizin ilgi alanlarınıza saygı duyan bir e, eşiniz olduğunda eğlenmek hem de yakınlaşmak çok daha kolay oluyor. Gelelim konunun belki de en can alıcı kısmına. Evlendiniz. Ee, bir uyum süreci var. Ba-, e, bunu da atlattınız. Sırada tabii ki de çocuk sahibi olmak var. Tabii günümüzde artık bunu tercih etmeyen insanlar da var. Buna da saygı duyuyorum. Çocuk sahibi olmak beraberinde büyük bir değişim getiriyor. Biz iki bin yirmi üç yılında bebeğimizi kucağımıza aldık. Tabii bu süreç hayatımızın her alanını etkilediği gibi oyun oynamayı da derinden etkiledi. Çünkü yepyeni bir düzen söz konusu. Özellikle ilk altı ay boyunca e, Bırakın oyun oynamayı, herhangi bir teknolojik alet bile elinize almıyorsunuz. Zaten canınız da istemiyor. Bebeğin uyku düzeni, beslenme saatleri, gece uyanmaları, işte gün boyu onu işte göz önünden ayırmama gerekliliği. Yani eskisi gibi akşam yemeğinden sonra oturayım da altı yedi saat kesintisiz oyun oynayayım. Sabahlara kadar oturayım da işte sabah işe uykusuz gideyim. Artık bu böyle bir şey mümkün değil. Peki yani çocuk oldu, oyun oynamak yasak mı? Yani elbette hayır. Ama öncelikler değişiyor. Yeni bir hayata, yeni bir düzene giriyorsunuz. Ebeveynlik bambaşka bir deneyim. Benim hayatımda yaşadığım en güzel deneyim. Hiçbir şeye değişemem. Başta çok zorlanıyorsunuz. Acaba ben bir daha hiç boş vakit bulamayacak mıyım diye ama kaygılanıyorsunuz. Çünkü bir canlı size muhtaç ve günün yirmi dört saati sorumluluk hissediyorsunuz. Ama zamanla belirli bir rutin oturuyor. İşte bebeğin bakımı, uyku saatleri, beslenmesi yoluna girdikçe kendinize ufak ufak alanlar yaratabilmeye başlıyorsunuz. Bebeğimiz doğduktan sonra ilk dört beş ay gerçekten ol-, zordu. Oldukça zor geçti. Yani belki de en zor dönemlerden biriydi. Ben bunun bilincindeydim çünkü çocukla hayat kökten değişir, hazırlıklı olmam lazım mottosuyla yaklaştım hep. Eşim de aynı şekilde. Bütün enerjimizi biz bebeğimize odakladık. Doğal olarak oyun oynamak değil, işte dizi film izlemek bile zaman zaman lükse dönüşebiliyordu. Fakat dediğim gibi altıncı ay sonrası ufak ufak nefes almaya başladık. Çocuğun beslenmesi biraz düzene girmeye başladı. Gece uykuları biraz daha düzene girmedi ama en azından öngörülebilir oldu. Tamam işte şimdi artık kendimize bir iki saat ayırabiliriz diyebiliyoruz. Bu noktada en büyük sorun kendimizin de yorgun olması. Hani eskiden gece üçe, dörde, beşe kadar oyun oynayıp sabah yedide kalkıp işe gidebilirdik belki ama şimdi üzerimizde çifte bir yorgunluk var. İş hayatının yorgunluğu artı bebeğin bakımı. Eşim bebeğimizle ilgilendiği için gündüz de tam dinlenemiyor. Ben de işe gidip geldiğimde bir yandan ev işlerini bir yandan da bebeğin bakımını üstleniyorum bir süre. Birbirimizi idare ediyoruz şu an için. Kendi deneyimimde oyun oynamaya devam etmenin en büyük sırrı, sırrı demek de ne kadar doğru ama hmm, uykudan biraz feragat ediyorum. Kulağa sağlıksız gelebilir ama yani şu anki tempoya ayak uydurabilmek için başka bir çarem yok. Mesela nasıl yapıyorum? Akşamüstü eve geldiğimde saat altıya kadar bir saatlik bir şekerleme yapıyorum. Bu kısa uyku bana ciddi anlamda enerji veriyor. Hem işin yorgunluğunu atıyorum üstümden hem de gece daha geç yatabilme olanağı buluyorum. Bu şekerlemenin ardından eşim ve bebeğimle biraz vakit geçiriyorum. İşte yemek yiyoruz, bebeğimizle oynuyoruz. Belki kısa bir yürüyüş yapıyoruz. Hava durumuna göre değişiyor. Bebeğimiz ve eşim genelde belli saatte uyuyor. İşte o vakitten sonra benim <laughs> gaming time başlıyor. Hem sessiz ortamda kimseyi rahatsız etmeden oyun oynayabiliyorum. Hem de çocuğum yanımda ekran görmesini de engellemiş oluyorum. Cuma akşamları ise kendimi biraz daha serbest bırakıyorum. İşte madem ertesi gün iş yok, sabaha kadar takılabilirim diye düşünüyorum. Tabii yine de sabaha kadar demeyeyim de gecenin ilerleyen saatlerine kadar oyun oynamak için keyifli bir lüks oluyor benim için.
Bu döngünün en kritik noktası şu. Kesinlikle ve kesinlikle aileme ayırmam gereken vakitten çalmıyorum. Çocuk büyüdükçe onunla daha çok vakit geçirmek istiyorum. Eşime destek olmak istiyorum. Gündüz veya akşamüstü evin işlerini, işte temizlik, yemek, bulaşık, elimden geldiğince üstleniyorum. Böylece eşim de nefes alabiliyor. Sonuçta bebek yirmi dört saatliğine sadece bir kişinin mesuliyeti değil. İki kişinin ortak emeğiyle büyüyor. Çocuklar zaten kolektif büyürler. Aslında çocukları toplum büyütür. E, ailenin rehberliğinde. Ben böyle düşünüyorum. Sonuçta bebek yirmi dört saatliğine dediğim gibi bir kişiye mesul değil. Eğer ben oyun oynamam lazım, geri çekileyim deseydim evde, e, bir takım problemler oluşabilirdi. Eşim kendimi yalnız hissederdi mesela. Tam bu yüzden ortak sorumluluk ve benim gece fedakarlığım, e, oyun oynamaya devam edebilmemin formülü oldu. Peki hiç beraber vakit bulamıyorsunuz dersiniz. Hafta sonu kısa denemeler yapmaya çalışıyoruz. Bazı hafta sonu akşamları bebeği uyuttuktan sonra bir iki saatlik böyle mini co-op seanslarımız olabiliyor ama tabii bebek çok sık uyanırsa bölünüyor. Dolayısıyla tam odaklanmak mümkün değil. Biraz sabır istiyor bu süreç. Tabii bu sırada ebeveyn olarak yeni bir bakış açısı kazanıyorsunuz. Artık oyunlarda bile acaba ileride çocuğumla hangi oyunları birlikte oynayacağım diye düşünmeye başlıyorsunuz. Şu an piyasada çocuk dostu, eğlenceli hangi oyunlar var diye bakınıyorsunuz. Mesela Minecraft çocuklar için hem yaratıcılığı teşvik eden hem de görece masum bir dünya sunan bir seçenek. Hmm, ama tabii yaşı geldiğinde ufak tefek kurallar, işte süre kısıtlaması falan gibi oynamasına izin verebiliriz. Bunu zaten daha sonra tekrar başka bir bölümde anlatacağım. Şimdilik henüz çok küçük. Ekrana maruz bırakmak istemiyoruz onu. E, o yüzden de onun uyumasını bekliyoruz. Gelişim uzmanları özellikle ilk yaşlarda çocuğun çok fazla ekrana bakmasının nörolojik ve görsel gelişime zarar verebileceğini söylüyor. O yüzden ben de oyun oynarken mutlaka ayrı bir odadayım veya çocuk uyuduktan sonra başına geçiyorum. Çocuk ufak olduğu için her an her şeyi kurcalamak istiyor tabii. Çok meraklı zaten. Bizimki de benim oyun oynama çok büyük bir merak duyuyor. Kapının önüne durup içeri girmek için ağlıyor bazen. Ağlamıyor da kapıya vuruyor. Baba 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 diye. Ama orada işte kablolar, klavyeler, bilgisayar kasası gibi oynayabileceği bazı tehlikeli olabilecek şeyler var. Yeterince büyümeyen bir çocuğa orada gözetimsiz bırakmak mümkün değil. Bu yüzden şimdilik hayır, işte bu oda yasak diyoruz. Tabii ileride daha bilinçli olduğunda ona uygun küçük alanlar, belki çocuk kilitleriyle korunan, korunan bölgeler düzenleyebiliriz. Ebeveynin sık düştüğü hatalardan biri de çocuğu susturmak ya da oyalamak için telefon ya da tablet vermek. Tablet çocuklar diyorum ben bunlara. Kısa vadede belki işe yarıyor ama uzun vadede hem ebeveyn çocuk etkileşimi azaltıyor hem de çocukta ekrana bağımlılık yaratabiliyor. Ben kendi adıma mümkün mertebe bu yöntemden kaçınıyorum çünkü çocuğumla aktif bir etkileşim tercih ediyorum. Bununla birlikte çocuk büyüyüp işte ben oyun oynamak istiyorum dediğinde tabii ki seçici ve sınırlı bir şekilde onay vereceğim oyun oynamasına ama Hem birlikte oyun oynamak da güzel bir aktivite olabilir. Yani sonuç olarak evli ve çocuklu biri olarak oyun oynamanın bittiği falan yok. Sadece eskiye göre daha sınırlı, daha planlı ve daha yavaş ilerliyor. Eskiden on iki saatlik maratonlar yapabiliyorken şimdi belki iki üç saatle yetiniyorum. Ama bu yine de keyif almama engel değil. Üstelik gelecekte çocuğumla da bu hobiyi ortak noktalar bulabileceğim ihtimali beni heyecanlandırıyor. Hem eşimle hem çocuğumla farklı dönemlerde farklı türde oyun deneyimleri yaşamak aile baş-, e, aile bağlarımızı güçlendirebilir. Umarım bugünkü bölüm sizlere hem kendi deneyimlerimi anlatan samimi bir paylaşım oldu, hem de kafanızdaki sorulara yanıtlar verdi. Eğer siz de bu konuda anılarınızı, önerilerinizi veya ben şöyle yaptım iyi oldu dediğiniz ipuçlarınızı paylaşmak isterseniz lütfen geri bildirimde bulunun. Bu podcast'in yorum bölümünde paylaşın. Hepsi beni çok mutlu edecektir. Çünkü biliyorum ki benzer süreçlerden geçen birçok insan var ve insanların birbirine destek olması, yalnız olmadıklarını görmesi çok değerli. Eğer herkes kendi formülünü bulabilir ama ortak nokta şu. Oyunlar yetişkinlerin hayatından silinmek zorunda değil. Sadece doğru zamanlama ve doğru paylaşımla devam etmeli. Sevgili Neocast dinleyicileri, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Neo. Bu podcast'i burada noktalıyorum. Bir sonraki bölümde belki de yine hayatın içinden farklı bir konuyu ele alacağız. O zamana kadar hem oyunda hem de gerçek hayatta keyifle ve sağlıklı kalın. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.